Evet. Sırplarla yaşanan Bosna'daki savaş sırasında ülkeye, şehre hayat veren, can veren tünelin içindeyiz şu an. Ben de doksan üç yılında burada geçmiş, bu tünelden geçerek kente girmiştim gazeteci olarak. Zagreb'de yirmi gün kadar bekletilmiş. Ondan sonra izin çıkmıştı bize ve buraya gelen Birleşmiş Milletler kargo uçağıyla şehre gelmiştim. O dönem Holiday Inn otelinde kalmıştık ama tabii adı Holiday Inn. O zamanlar camları olmayan, asetatlarla kaplı, yemeği kahvaltısı olmayan, telefonu olmayan öyle bir durumdaydı. Ama burada güzel işler yaptık. Röportaj anlamında. Ee, Ali İzzet Begoviç'le makamında röportaj yapmıştık. En kahraman birlik seçilen birinci birlikle röportaj yapmıştım. O da Hürriyet'te geniş kullanıldı. Aslında onları bulup paylaşmak istiyorum buradan ama ilk fırsatta. Ama şu an arşive ulaşacak zamanımız, şeyimiz pek yok. İşte bu motopomplarla burada bulunan, bu tabii temsili tünel, gerçek tünel değil. Gerçek tünel çünkü bakımda ve tünel benzerini, daha ferah olanını yapmışlar. Bizim geçtiğimiz çok daha e, basık ve ıslaktı. Yani zemin ıslaktı, tavanlar ıslaktı ve daha eğilerek gidiyorduk. Tahmin ediyorum bir elli beş falan yüksekliği. Şimdi tabii ki daha seksen şu an bir seksen bir doksan civarında yapmışlar tabii. İşte arkadaşlar da geliyor. Şimdi artık turistik gezi yapılan bir yer olarak kullanılıyor.
但不想在这么黑的地方照相。